Aferin takım. Aferin takım. Aferin takım.
Bu programda izlediğiniz eğitimler gerçektir. Kursiyerler Deniz Kuvvetleri Komutanlığı gönüllü subay ve astsubay personelinden oluşmaktadır.
Sabah.
Aramızdan ne yazık ki 3 arkadaşımız ayrıldı. Kursa 10 kişi devam ediyoruz. Savaşı kaybetmemek adına bugün adeta canla başla mücadele edeceğiz.
Nöbetçi.
Dikkat hocam.
Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Evet, arkadaşlarını kaldırıyorsun. Sabah sporu için 6.15'te. Burada hazırsınız.
Anlaşıldı hocam.
Evet, kaybol.
Sağ ol hocam.
Eğer bir eğitmen soru sormazsa kursiyerin bu kursta konuşması yasak. SAT komandoları en zorlu operasyonlarda görev alıyor. Operasyonlarda sessiz olmak önemli bir kural. Bir SAT kursiyeri inanın ayrı bir kültürle eğitiliyor. Yataklarımızdan sessizce kalkıp içtima için hazırlık yapıyoruz.
41 dönem SAT kursiyer rahat. Hazır ol. Dikkat. 41 dönem SAT kursiyerler sabah sporu için taburda emir ve görüşlerinize hazırdır hocam.
Evet, geç yerine. Günaydın ayılar. Sağ ol hocam. 3 adım öne.
Spor öncesinde esnetme hareketleri kaslar için önemli.
Evet, aç araları.
Kasların yırtılmaması için bu hareketleri dikkatli bir şekilde yapmalıyız.
Kaldır kolları yukarı. Evet, sağa doğru dön. Sola. Evet, yavaşça bırak.
SAT kursundaki sabah sporunun amacı gün boyu yapılacak zorlu eğitimlere vücudun fiziksel olarak hazırlanmasıdır.
Çetin, ne oldu? Ayılamadın mı?
Ayıldım hocam.
Evet, değiştir. Evet, bırak. Sağ kolumuz boşu. Sol kol.
Evet, bırak. Salla kolları. Evet, öne doğru bırak kendini. Evet, dizleri bükme.
SAT kursunda yıllarını spor branşlarına adayan hocamız önemli bir soru soruyor.
Var mı koşuya katılmayacak olan var mı? Rahatsızlığı olan var mı? Yok. Herkes hazır. Herkes koşacak. Peki o zaman. Evet, takip et.
6 kilometrelik koşu başlıyor. Koşuya herkes gönüllü olarak katılıyor. Hastalığı veya sakatlığı olan bu koşuya katılmayabiliyor.
Evet, nöbetçi. Nöbetçi ayrıl.
Bir arabayla uzun yola çıkmadan önce ne yapılır? Araba ısıtılır. Az önce esnetme hareketlerini yaptık. Yani aracın motorunun ısınması için bu hareketler çok önemliydi. Mis gibi bir hava var. İnanın asker olmanız gerekmiyor. Sağlıklı bir yaşam için lütfen siz de her sabah spor yaparak güne başlayabilirsiniz. SAT kursiyerler burada her sabah güne sabah sporuyla başlıyor.
Hop.
Ayağında postal ile, ayağında postal ile, yüreğinde sevgiyle, yüreğinde sevgiyle, ey kişilik dur dinle, ey kişilik dur dinle, 41'de haydi söyle, 41'de haydi söyle.
Bu koşulan mesafeler 6 kilometreden başlayıp kademeli olarak artarak 25 kilometreye kadar çıkacaktır.
Komando! Olamazsınız! Evet, salla kolları.
6 kilometre koşudan sonra nabzımızı kontrol ettik. SAT kursunda her şey bilimsel olarak planlandı. Şimdi kasları esnetmeye vaktinde sıra.
Yapılacak hareket. Şınav.
Şınav.
Vaziyet al. Evet, hazır. Yat.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Yat. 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 Ayağa kalk.
Esnetme hareketleri kasların uzun ömürlü işlev görmesi için yapılıyor. Spor öncesi ve sonrasında kasları rahatlatıyor ancak bu hareket biraz can yakıyor.
Yapılacak hareket bozma pozisyonunu. Plank duruşu. Plank duruşu. Evet, vaziyet al. Haydi. Yapılacak hareket palet vurma. Palet vurma. Vaziyet al. Başla. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3. 1, 2, 3. 4. 1, 2, 3. 5. 1, 2, 3. 6. 1, 2, 3. 7. 1, 2, 3. 8. 1, 2, 3. 9. 1, 2, 3.
Sabah sporu ve esnetme hareketleri çok eğlenceli ancak burada SAT kursunda olduğunu unutmamam gerektiğini eğitmenimiz hatırlatıyor.
Dizleri kırma Can, yoksa kafanı kırarım.
1, 2, 3, 12, 1, 2, 3, 13, 14, 15, 16, 17, 2, 3, 18, 2, 19, 3, 20, Şu anda
Say! Niye saymıyorsun? Niye saymıyorsun? Kırma dizleri. Kırma dizleri. Kırma dizleri.
gerçekten midem bitmiş durumda.
24, Son.
İstediğiniz kadar güçlü olun.
25. Son.
Belli bir seviyeden sonra çok zorlanıyor insan.
Evet, uzat ayakları. Uzat ayakları. Uzat yerden 10 santim.
İşte bu 10 santim olayı bitiriyor olayı.
10 santim yukarıda.
Sabah sporu olmasına karşın SAT personeli yetiştirilen bu kursta inanın fiziken bu programa uyabilmeniz için çok güçlü olmanız gerekiyor. Birazdan bizim için anlamlı bir törene katılacağız. Geç kalmamam lazım. Zamanla yarışıyoruz. Sadece 15 dakikamız var. Komutanlarımız her zaman bitimin başarısının aynı anda hareket etmekten geçtiğini söylüyor. Yani şu anda diğer kursiyer arkadaşlarım tıraşlarını oldular. Duşa geçtiler bile. Onlara bazen ayak uydurmakta zorlanıyorum ama yavaşlatmak da istemiyorum.
SAT kursunda bir kursiyer için çok önemli bir törende sıra. Palet giyme töreni.
Rahat. Hazır ol. Dikkat. 41. dönem SAT kursiyer yüzme eğitimi için emir ve görüşlerinize hazırdır hocam.
Geç yerine. Merhaba ayılar.
Üçüncü olan Çınar.
Dikkat hocam.
Çık. İkinci olan Çetin.
Dikkat hocam.
Çık. Evet. Birinci Tütüncü.
Dikkat hocam.
Çık.
Sabah koşusunda dereceye giren ilk 3 kursiyer ödüllerini alıyor.
Bizler sizi seviyoruz. Bunun için sizler için ödül hazırladık. Evet, buyurun hocam.
Hangi ayı birinciydi?
Hocam birinci Tütüncü.
Evet hocam. Al.
Sağ ol hocam.
Hocam ikinciyi alabilir miyim?
Hocam madalyalarımızı asabiliriz.
Ey kafanı.
Hiç madalya almadı mı be?
Sağ ol hocam.
Hocam Çınar'a ben vermek istiyorum.
Hocam buyur.
Özel bir...
Evet hocam, Çınar'a madalyasını takıyoruz.
Tak sen de boyuna.
Hazır mısın Çınar?
Hazırım hocam.
Evet. Ödül alan arkadaşlara alkışlıyoruz. Alkış yap.
Biz mi alkışlayacağız be?
Düzgün. Koşuyorsunuz. Hep sondan geliyorsunuz. Bir de arkadaşlarınızı alkışlamıyorsunuz. Evet, yerlerinize.
Hocam Karaman kaçıncı oldu ya?
Ortalaması kötü olanlar arasındayım.
Evet, diğer sıralama
Bize de ödüllerimiz takdim ediliyor.
madalyalarını arkadaşlara verebiliriz. En sonuncu hariç.
Evet Çakır. Sonuncu kim hocam ya?
Sağ ol hocam.
Evet.
Sağ ol hocam. Sağ ol hocam.
Devam edelim hocam. Çelik hocam.
Sağ ol hocam. Sağ ol hocam.
Kursiyere paletleri küçük bir törenle verdik. Bunun nedeni paletin bir SAT komandosunun vücudunun bir parçası olmasıdır. Ayağında paleti olan bir SAT için denizdeki fırtınanın bir önemi ve yüzülecek mesafenin bir uzunluğu yoktur.
Koşuda sonuncu gelen kursiyer arkadaşımız Ekerim'in ödülü ise bizimkinden biraz farklı oluyor.
Bu koşunun Sonuncusu olan, düşse de kalksa da, bayılsa da parkuru tamamlayan Ekerim ayısına öğretmenler olarak özel bir hediyemiz var. Onu gururlandıracağız. Değil mi Kıdemli?
Evet hocam.
Evet. Bu ödülü takdim etmek için SAT Kurs Kıdemli Öğretmen hocamızı davet ediyoruz.
Evet. Evet. Bunu bir an önce bir ön gruba geçerek başka birine teslim etmen dileğiyle veriyorum.
Anlaşıldı hocam.
Evet. Çal bakalım bir. Düzgün, düzgün. Evet.
Kuşu boyunca nerede olduğunu merak ediyoruz ondan sonra.
Bu çan eğitimlerde performansı kötü olan kursiyerin boynunda olacak. Bir sonraki performans değerlendirmesine kadar gece uyurken dahi kursiyer bu çana gözü gibi bakmalı ve boynundan hiç çıkarmamalı.
Anlaşıldı hocam.
Evet, geç yerine.
Palet giyme töreni sona erdi. Paletlerimizi giyiyoruz. Ben yüzeceğimizi sanıyorum ancak yanılıyorum.
Yapılacak hareket palet vurma. Palet vurma! Vaziyet al. 1, 2, 3, 4, 5. Bunlara şnorkel verelim. Denizde dalga var. Bunlar nefes alamıyor. Hemen verelim.
Hocam hemen verelim hocam.
Al şnorkel.
Şimdi işimiz daha da zorlaşıyor. Küçük bir hava deliği olan şnorkelden nefes alıp vermek, inanın kafanızın kuma gömülü olduğu halde nefes alıp vermeniz kadar zor.
Al şnorkeli ağzına.
Hey ayı.
Dikkat hocam.
Ben veriyorum zaten.
Anlaşıldı hocam.
Elini neden uzatıyorsun?
Evet. Okyanusta yüzüyorsunuz. Dev dalgalar geliyor.
Isır. Evet.
Kırma dizini. Kırma dizini.
Hey, neden yamuluyorsun?
Kırma dizini. Hey.
Düzgün dur.
Olmuyor.
Palet vur. Uzat
Böyle palet vurursanız gidemezsiniz. Boğulursunuz.
İnanın denizde gitmekten çok daha zor. Bir! Ben daha önce hiçbir şekilde inanır mısınız? Palet vurmamıştım. Nefes almadı inanın.
Hadi hadi Karaman hadi. Hadi.
Kırma dizini. Evet. Koyma. Ya hocam. Koyma ayağını. Kim o sondaki?
Hocam bunların enerjileri bitti. Bunlara bir enerji şeyi verelim.
Koyma ayağını hey.
Ayağa kalk.
Şnorkellerimizden içeri asitli içecek dökülüyor.
Bir damlası bile boşa gitmeyecek.
Ne sevindi be? Senin adın neydi?
Bir damlası bile boşa gitmesin.
Evet, sen Arşimet'sin.
Tutacaksın değil mi?
Adam.
Bir damlası bile boşa gitmesin.
Sakın akıtma. Evet, iç.
Evet. Akıtmıyorsun. Tamam mı?
Sakın. Kaldır kafanı.
İçeri. Hey.
Kusma.
Hey.
Susadın mı?
Evet hocam susadım. Boşa gitmesin. Okyanusta lazım.
Hey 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 hey. Ağzı açma.
Okyanusta lazım. Ne yapıyorsun be?
Ne yapıyorsun sen?
Kafanızı çekin isterseniz.
Dur hocam,
Yoksa boğulursun.
Dur.
İndir elini.
Hiç. Götür.
Hocam.
Götür götür götür.
İyi misin Can? İyi misin?
İyiyim hocam. Al ağzını, al ağzını.
Beklemeden yut.
Al ağzını.
Evet.
Açma. Açma. Yut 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 yut.
Evet.
Yut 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 yut. Allah'tan
Yut. Yut. Ya ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun?
Hocam yanar da.
Göster.
Çetin.
O kadar para harcadık.
Sünger Bob var.
Ya bu kim?
Galiba 5 sene
Sen misin?
hiçbir şekilde asitli içecek ve meyve suyu içmeye karar aldım.
Haydi Sünger Bob.
Hayatımda hiç şnorkelli
Yutmazsan boğulursun.
Bana geliyor, bana geliyor.
içmemiştim. İnanılmaz bir deneyim oldu.
Yutmazsan boğulursun Çetin.
Bu eğitimlerin SAT kursunda hep bir amacı var. Yani okyanusta dalgalı bir denizde giderken
Bir damlasını sen
dalga şnorkelimizden içeri girebilir ve o suyu bir şekilde geri püskürtmeliyiz.
Ne yapıyor hocam?
Paleti çalışmayan var mı?
Paleti bozuk olan.
Çalışmış bu arkadaş, evet.
Ver hocam, ver.
Bak bak, evet bak.
Ver hocam, ver.
Bak bak.
Daha tempolu hocam.
Bak bak bak.
Ver.
Nazar değil hocam.
Çıkartma.
Nazar değil. Nazar değil.
İyiyim dedi ya.
Yut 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 yut.
Geliyor. Bak bak. Ver. Nazar değdi hocam, nazar değdi. Evet.
Midemizde şu an ikişer kutu asitli içecek var ve palet vurma hareketiyle eğitim devam ediyor.
Karbonhidrat depolarını doldurduk. Evet. Hocam sanki olduğu gibi denize atalım arkadaşları. Bir de denizde görelim. Çakır. Aferin ayı. Evet.
Bunlar ısınma hareketleriydi ve eğitmenlerimiz denizde yüzme öncesinde gördüğünüz hem nefesimizi açtılar hem kaslarımızı ısıttılar. Şimdi bir SAT komandonun olmazsa olmazı safhasındayız. Bir SAT komandosu inanın suda bir balık gibi yüzmeli.
Ayılar! Palet vurmasını öğrendiniz. Artık yüzmesini biliyorsunuz, kabul ediyoruz. Yüzeceğiniz istikamet, yüzeceğiniz mesafe burası. Yani kalenin olduğu yer. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı hocam. Evet. Kıdemli atla. Sağa geç, sağa geç.
Aynı hizaya geç şöyle. Aynı hizaya.
At yap. Atla. Geç Karaman. Atla gir. Haydi haydi. Ne yapıyorsun burada? Evet. Korkma, korkma, cesur ol. Korkma, cesur ol. Korkma, cesur ol. Evet.
Aynı hatta gir.
Atla gir.
Geç konuşmaya.
Atla gir. Hey, tabii. Hocam kronometre ver. Hazır.
Murat oradan çekenden hayır gelmez artık.
Yüzüyor, yüzsene. Ayı adam.
Hocam böyle bir yüzme şekli var mı? Ne yapıyorsun ya?
Ya böyle mi yüzüyorsunuz? Yan yüzsenize. Böyle mi yüzüyor size?
Haydi gruptan kopma. Gruptan koparsan köpek balıkları gelir seni ham yapar.
Kramp girdi, problem yok ama solu kıpırdatamıyorum. Ve bir kriz anı daha yaşıyorum. Tüm gücümü kullanıp tek paletle karaya doğru gelmeye çalışacağım.
Can'a bir şans daha vereceğiz. Ama çok çalışması lazım. İnanıyor. İçinde o ruhu taşıyor. Fakat fizik olarak şu anda sadece sorunları var. Eğer yeterli çabayı gösterirse ve boş vakitlerinde hazırlanırsa yüzmelere, ben daha uzun mesafeler yüzebileceğine inanıyorum.
Gerçek anlamda abi, sol ayağım şu anda uyuşmuş durumda. Buna bildiğiniz üzere kramp deniyor. Çok sık antrenmanlar yaparsanız kaslarınız çok iyi çalışır. Ve iyi çalışan kas da her an size herhangi bir işte yardımcı olur. İşte uzun süredir paletle bir çalışma yapmadığım için paleti hareket ettirmeye yarayan belki de kas grupları beni kelimenin tam anlamıyla mahvetti. Kursiyer arkadaşlarım 5 kilometrelik yüzme parkurunu tamamlamak üzere yola çıktılar. Ben sakatlanan bacağımı acil olarak iyileştirmek ve yeni eğitimlere sağlam girmek zorundayım. Yeni bölümde görüşmek üzere.